Bu hafta gündeme dair iki meseleyi ele alıp ülkemizin bulunduğu durumu, insanlarımızı, gençliğimizi ele almak istiyorum. Maalesef bu hafta iki delikanlımızı Enes ve Bahadır'ı kaybettik. Bu delikanlılar daha gençliğinin baharında intihar ettiler. Enes Kara henüz 20'sinde Elazığ Tıp Fakültesini kazanmış. Bu delikanlı Elazığ'da Nur cemaatine ait olduğu söylenen bir evde kalıyor. Bu evde bazı kurallar var. Sabah erken kalkılıyor, namazlar kılınıyor, kitaplar okunuyor. Sonrasında delikanlı okuluna gidiyor. Tıp fakültesi malum ağır. İşin enteresan tarafı Enes Allah'a inanmıyor. Yani inançsız bir insan ve inancına ters olarak belki aile baskısıyla, belki parasızlıktan kaldığı bu evde artık yaşadıklarına dayanamayarak intihar ediyor. Bir diğer tarafta ise Bahadır var. Bahadır 4 yıldır hapiste olan KHK'lı bir babanın evladı. Belki de sadece bankasıya para yatırdığı için terörist ilan edilmiş bir öğretmenin çocuğu. Bahadır henüz 16 yaşında. Yani Enes'ten daha da küçük. Onun hayalleri dünyası daha da minik. Maalesef bizim ülkemizde birisi suç işlerse veya insanlar gözünde suçlu ilan edilirse onun çocuğu, ailesi hepsi aynı kategoriye sokulur, aynı gözle bakılır. Bahadır da belki birçok KHK'lı ailenin düştüğü durum gibi onlara ekmek ve su vermeyiniz der gibi ülke tarafından, insanlar tarafından dışlanmış, öğretmenleri tarafından sevilmeyen kişi ilan edilmiş birisiydi. Binanın 9. katından apartman boşluğuna kendisini bırakarak intihar etti. Maalesef bu coğrafyanın bir kaderi var. Bizler insanların duygularına, düşüncelerine, görüşlerine önem vermiyoruz. Şimdi Enes'i ele alalım. Bir insana zorla siz hangi görüşü kabul ettirebilirsiniz? Enes kendisi ateistse ateisttir. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala buyurmuyor mu? La ikrahe fi'd-din. Dinde zorlama yoktur diye. Bir insana siz zorla din öğretemezsiniz. Sizin çocuğunuz bile olsa artık belirli bir yaşı geçtiyse kendisine ait düşünceleri vardır ve siz ona saygı duymak zorundasınız. 20 yıldan fazla süren bir eğitim hayatım var. 4 çocuk babasıyım ve öğrendiğim şey şu. Asla ergenlerle karşı karşıya gelmeyin. Hele hele ergenlik yaşını aştılarsa, artık kendilerine ait fikirleri varsa siz onların fikirlerine saygı duymak zorundasınız. Her şeyden önce inanç dediğimiz hadise özgür irade ile elde edilmesi gereken bir şeydir. Siz zorla bir şeyi elde ettiremezsiniz. Zorla inançlarını kabul ettiremezsiniz. Onlara saygı duymak zorundasınız. Diğer tarafta da Bahadır var. Siz insanların babası suçlu diye, suçlu veya değil orasını bilemem. İnsanların çocuklarına, yani bir öğretmensiniz, eğitimcisiniz. O çocuklara suçlu gözüyle bakamazsınız. Onları dışlayamazsınız. İnsanların vazifesi, hele hele eğitimcilerin vazifesi gençleri temiz bir şekilde hayata kazandırmaktır. Fakat siz onları dışladığınızda artık hayatlarını, yaşamlarını ellerinden alırsınız. Yine Bahadır'ı ele aldığımızda Toplum tarafından dışlanmış bir ailenin çocuğu ve böyle bir dışlanmışlıkla artık yaşama dair ümidini ve hayallerini yitirmiş, toplumdan kendini soyutlamış ve çareyi intihar etmekte bulmuş. Buraya kadar anlattığım hadiselerin bir de medyaya yansıyış biçimi var. Enes Kara'yı hepiniz duydunuz çünkü sosyal medyada, normal haberlerde herkes Enes'in mağduriyetini, insanlara baskı yapılmaması gerektiğini ağzını açabildiği kadar açtı ve her yerde bağıra bağıra Enes'in mağduriyetini anlattı. Sol kesimden olduğunu bildiğim Memduh Bayraktaroğlu Hoca bu meselede bir ikiyüzlülük olduğundan bahsetti ve 20 yaşındaki Enes'in haberini herkes verirken, herkes Enes için ağıtlar yakarken Bahadır için aynı kesimin bir haberinin bile yapılmadığını söyledi. Ve tweetine şunları yazdı. 4 yıldır hapiste olan KHK'lı bir babanın 16 yaşındaki oğlu Bahadır intihar etti. Enes için ağıt yakanlar bunun bir haberini bile yapmadılar. Bu nasıl ikiyüzlülük? Bir KHK'lı ölmüş diyeler, kimseye duyurmayalar, şöyle garip bir ikiyüzlülük.
Çekim yok. Telefonlar cephe. Şöyle Hasan Bey, müsaade edin bakalım.
Evet, bu ülkede bu haberlerden de gördüğümüz gibi aslında insanların tarikatçı, Kürt, Türk falan bunların olması önemli değil. Bu ülkede bakış açısı problemi var. Kim güçlüyse, kim başa geçtiyse başkasına hayat hakkı tanımıyor. Şu andaki iktidarda olduğu gibi şayet sağ kesimden birisi gelirse diğer insanları dışlıyor, kendi fikirlerini onlara empoze etmeye çalışıyor. Veya sol kesimden, laik kesimden birileri başa geçtiğinde onlar da kendi fikirlerini, kendi düşüncelerini başkalarına empoze etmeye çalışıyorlar. Sonuç olarak şunu söyleyeyim. Bir ülkede her türlü dernekten, vakıftan, cemaatten, tarikattan insanlar bulunabilir. Bunda bir problem yok ve böyle olması gerekiyor zaten. Asıl problem herkesi tek bir potaya sokmak. Herkese kendi düşüncesini empoze etmek. Eğer biz topluca yukarıya bakıp Enes'i ve Bahadır'ı aynı mağduriyette, aynı masumiyette görmezsek, eğer başkalarının düşüncelerine saygı duymazsak asla düzlüğe çıkamayacağız.